Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PK XD'de ne yapıyoruz? Bu niye açık kalmış ya? Bugün PK XD'de sizlerle birlikte PK XD'de sadık dost takas etme yerindeki dolandırıcıları bulacağız arkadaşlar. Ve bu dolandırıcılık yöntemleri nasıl oluyor? Ne yapmanız lazım, ne yapmamanız lazım onu göstereceğim. Zaten çoğu kişi bunu biliyor ama farklı dolandırıcılık yöntemleri var arkadaşlar. Ben de şu anda şöyle bir sadık dost takas etmek için bu server'a gelmiştim ve burada bir dolandırıcı gördüm. Hala gitmemişse ona bakacağız. O dolandırıcıyı yakalayacağım arkadaşlar. Her serverda farklı bir dolandırıcı olacak. O dolandırıcıları yakalayacağız arkadaşlar. Siz de bunlara kanmayın diye. O zaman hemen videomuza başlayalım. Şimdi ilk önce bakalım. Şimdi burada bir dolandırıcı. Vermiyor. Vermiyor hayvan diyor. Bunlar kim? Aha bu. Bak. Hediye ver al yazmış. Şimdi bak. Bak diyor. Sen bir hediyem var, hediye ver diyor. Bak. Bakın vermiyorsun yazmış hepsi. <laughs> Zaten bu en basit dolandırıcıdan biri. Yok sana bunu vereyim. Yok gel şunu sen bana hediye ver ben sana bunu vereyim diye kandırıyor. Yok vermiyor. Bir de kaydediyormuşmuş. Kendin kaydediyorsan kendi dolandırıcını kaydediyorsun. Sana. <laughs> Sanki verecekti yani. Bak şimdi tekrar bir takasa atayım takas. Az önce attığım için bir daha kabul etmeyebilir. <laughs> Kıza çok şey oldum. Hırsız diyor evet. Kaydediyorum. Hırsız. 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 Aha bakın gidiyor. Kaydediyorum hırsız. Gitti. Arkasından da böyle yapalım. Şimdi bu serverdaki başka dolandırıcı var mı? Ayıcıklar hesap al diyor. Bunlar da evet bir dolandırıcı daha yakaladık şu anda. Bunlar da nasıl yalancı oluyor biliyor musunuz? Size Gmail veriyor ama şifreyi vermiyor. Şifreyi vermese nasıl gireceksiniz? Belki Gmail'i de atıyor kafadan bir şey.
Genelde öyle oluyor. Ben bir keresinde buna inanmıştım. Ve başka bir cihazda, tabii ki kendi hesabımdan çıkamıyorum. Başka bir cihazdan bunu denedim. Ama şey olmadığı için şifre olmadan kesinlikle izin vermiyor giriş yapmanız hesaba. O yüzden bunlara kanmayın. Şimdi ikinci serverımıza geçelim bakalım. Başka dolandırıcı var mı onun dışında? Yok. Sıradaki serverımıza geçelim. Dolandırıcı server'ı arayacağım. İlk de çıkmayabilir. O yüzden videoyu durduruyorum. Ha, bu arada bir şey daha söylemem lazım. Geçen gün neydi? Biz bunu almaya çalışmıştık ya. Aslında ben onu almışım arkadaşlar. Yani böyle gözüküyor. Ama bence çok saçma bir şey. Böyle. <laughs> Tamam hadi böyle olalım. Kimliğimizi belli etmiyoruz. Evet. Videodan sonra çıkaracağım. Hemen ben bir soru bulup geleyim. Evet. Burada da bir dolandırıcı bulduk. Hatta yanıma geldi. Bugün doğum günüm diyor. Şimdi gerçekten senin doğum günün mü, doğum günün değil mi ben nereden bileceğim? Bak. Bugün doğum günüm yazmış Fethi. Kaydediyorum hırsız. He he. Ha bir de hayır diyor ya. Kaydediyorum. Tamam diyor. <laughs> Böyle yalancılar da var arkadaşlar. Bunlara inanmayın. Şimdi ben senin gerçekten doğum günü olup olmadığını nereden bileceğim? Hı? Nereden? Nereden bileyim ben senin doğum günün olup olmayacağını? Böyle şeylere sakın inanmayın. Doğum günüm diye pet çalıyorlar. Ama aslında doğum günü değil. Bakayım burada ne var? Hesap satıyorum. 2019 diyor. He he. Ha, bu da bir yalancı. Bu da hesap satmıyor. Sizden pet istiyor ilk önce. Bir sürü dolandırıcı yöntem bulduk ha. İlk önce sizden değerli pet istiyor, hesap vereceğim. Bak bahaneye bak bahaneye. <laughs> Sahte olduğu için aşırı belli. Sonra arkadaşlar siz peti veriyorsunuz tabii inanıp. Ama aslında sonra peti verdikten sonra siz arkadaş ekleseniz bile çıkıyor. Çıktıktan sonra arkadaşlıktan çıkartıyor. Bu olay benim bir tane başıma gelmişti bir gün. Hatta videodaydı.
2019 hesabı bulmanız zaten aşırı fazla zor. Bunu yapmanız için bunların şu anda 20 seviye olması lazım bu arada. Hesap satıyorum diyenlerin böyle gerçek olması için 20 seviye olması lazım. Çünkü 2019'dan beri oynuyorsan yani hala 18 seviye olamazsın. Mesela ben 2019'dan beri oynamıyorum. O yüzden 18 ama 2019'dan beri oynasaydım 20 olurdum şu ana kadar yani. Evet, şimdi hadi ben bir pet takası yapıp geleyim, sonra yeni serverda görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda PK XD'ye giremiyorum ve o yüzden videomuzun sonuna gelmek zorundayız. Bunun part 2'si için başka dolandırıcılık yöntemlerini göstermemi istiyorsanız, yani part 2'si gelsin isterseniz bu videoya 8 tane yorum gelsin. Ve şundan bahsetmek istiyorum. En yakın zamanda bir pet çekişimiz var. Bu pet çekişinin detaylarını shorts'umda paylaşacağım. Shorts'umda paylaştıktan sonra orada yine şartlarımız olacak. Onlara katılıp yeni çekilişimize katılmış olacaksınız arkadaşlar. Çekilişimizin son katılım tarihi, yani son günü açıklanacak günü tarihi. Ne zaman o kimin kazandığı açıklanacak tarihi olan ne zaman diye haftaya cuma günü akşam saat kaçta desek, saat bakalım 10'da olsun ya, bence 10 iyi bence hepimiz için. Saat 10'da Cuma günü saat 10'da akşam pet çekilişimizin kazananını açıklayacağım arkadaşlar. Kazananı alacak bizden petini. O zaman bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu da küçük bir hatırlatmaydı. O zaman bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Yeni bir videoya kadar hoşçakalın ve bay bay.